Selamünaleyküm aslan parçaları. Videoyu bir 5 saniye durdurup abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Geçen Berkuş aradı beni, diyor ki ne olacak bu kanalın hali? Dedim sen rahat ol, beni kırmazlar dedim. O yüzden benim yüzümü kara çıkartmayın. Canımsınız hadi.
Allah'a emanet.
Selamünaleyküm aslan parçaları. Videoyu bir 5 saniye durdurup abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Geçen Berkuş aradı beni, diyor ki ne olacak bu kanalın hali? Dedim sen rahat ol, beni kırma. Isınalım mı artık?
Kahramanlarımız geçtiğimiz bölüm sakin bir hafta geçirdi. Erzakları tükenen ekibimiz çareyi Çikütay'ı davulcu olarak göndermekte buldu. Şans eseri Cemal'le karşılaşan Çikütay, Cemal'in evini soyarak hem günahı hem sevabı aynı anda işleyip erzak stoklarını yeniledi. Bakalım bu bölüm neler olacak, izleyip görelim.
Evet aslanlarım, bugünkü planımız nedir?
Vallahi psikik salonunun olduğu şehire, hipnoz şehrine varmamıza çok az kaldı.
Son salon savaşımız ateş salonunda olduğu gibi vakit kaybetmek istemiyorum. Tek seferde kazanıp turnuvaya ilerlemeliyiz.
Vallahi bu salon biraz korkunç geliyor bana.
Niye lan?
Niyesi mi var aslanım, turnuva öncesi sol salon. Elbet bir puşluk vardır. Zor olur yani.
Doğru. Bakalım bu sefer hangi Pokemon'lar ile savaşacağız ve salon lideri kim?
Kim olduğu fark etmez, elimizden geleni yapalım ama Hitmonchan'ı kullanamazsın, haberin olsun.
Biliyorum, psişik Pokemon'lara karşı zayıf oldukça.
O yüzden bir şeyler düşünmeliyiz. Scyther bakalım bizi dinleyecek mi, o da var.
Beni dinlemezse bile onun o savaşma içgüdüsü salonda ortaya çıkar. Bir şekilde savaşır sanırım.
Abi biz yine de salona girmeden ufak bir antrenman yapalım.
Evet, iyi olur. Hadi biraz ilerleyelim bakalım. Yolumuz daha var.
Bu arada Tuğkan, Pokemon yakalamaktan çekinme. 6, 7, 8 sen topla. Bu arada turnuvada bildiğim kadarıyla maç öncesi Pokemon değiştirebiliriz.
Bu iyi haber ha. O zaman şöyle yapalım. Güzelinden elektrik olur, ateş olur. Bir şeyler görürsek almaya çalışalım.
Yardım edin.
Ne oluyor lan?
Vahşi bir Pokemon yaşadığımız köyün yakınlarında ateşler savuruyor. Nedenini bilmiyoruz ama bir tahminimiz var. Bu aylarda Hipnoz şehrinden gelen karanlık bir enerji onu huysuzlaştırdığını düşünüyoruz.
Karanlık enerji mi?
Abi bunu duymuştum. Hipnoz şehri psişik Pokemon'larla ünlü bir şehir ve bazen doğadaki Pokemon'ları huysuzlaştırabiliyor.
Bir bakalım lan, merak ettim. Bir yardımımız dokunur.
Ulan yine bizi buldular oğlum, biz her hafta bir kaosa sürüklenmek zorunda mıyız ya?
Sus Çükütay, insanlar zarar görüyor. Bir yardım edelim.
Çok teşekkür ederim. Gelin işte bu taraftan.
Bu Pokemon kim?
Tom ve Jerry'deki fare mi lan bu?
Bu bir Rattata.
Ulan be, yaklaştım sandım.
İşte bu Pokemon.
Bu da ne böyle?
Abi bu bir Arcanine.
Arcanine mı? Bakalım neymiş bu?
Arcanine, ateş Pokemon, geçmişten beri görkemli duruşuyla birçok eğitmeni büyüler, güçlü ateş saldırıları ve çevikliğiyle ön planda olan Arcanine, Growlithe'in evrimleşmiş halidir.
Vay amına koyayım.
Heh, bir iç köpeğimiz eksikti.
Dur Çikütay, bir konuşalım. Daha doğrusu sen konuş bakayım.
Tamam tamam, bekle. Lan it, ne ateş savurup duruyorsun, ağzına sıçarım ha, millet rahatsız oluyor. Vallahi bahçe hortumuyla yıkarım seni. Lan senin ateşini söndürürüm he.
Arcanine niye böyle saldırıyorsun?
Acı çekiyor gibi duruyor Tukan bu.
Ne yapmamız gerekli? Saldırmak bile bir fayda sağlar mı emin olamadım.
Abi bizim göremediğimiz ama Arcanine'in görebildiği bir şeyler var gibi duruyor.
Ne olabilir ki bu ya? Dur Arcanine.
Peşinden gidelim abi.
Bana bak, sen köyüne dön. Bu konuyla biz ilgileneceğiz, tamam mı?
Teşekkür ederim. Lütfen bu sorunu çözün.
Merak etme. Hadi yine ekip gidelim. Arcanine bu kadar yeter. Sana meydan okuyorum. Bu köyün huzurunu bozamazsın.
Abi Arcanine'i yakalamayı mı düşünüyorsun?
Gerekirse evet.
He, iyi olur la, düşünsenize üstüne bineriz, üçümüz her yere daha hızlı gideriz. Ne güzel olur ya o.
Amına koyayım Çikütay senin. Her neyse. Seni seçtim Feraligatr.
Abo büyük kapışma var, ben müsaadenizle, kolay gelsin, öpüyorum, bye.
Başlayalım Arcanine. Kaybedersen eğer bu saçmalıkları bırakacaksın. Feraligatr su tabancası. Asiktir, çok hızlı. Feraligatr tekrar su tabancası. Harika, şimdi sörfünü kullan Feraligatr. Pekala Feraligatr, korkunç surat. Kükreme mi? Feraligatr tasfiyeni kullan. Şimdi bitir. Su topu. Arcanine iyi misin?
Arcanine ayılmışa benziyor. Arcanine teşekkür ediyor beni bu hipnozdan kurtardığınız için falan falan.
Peki bunun sebebi ne?
Bu taraftan diyor.
Gidelim.
Ulan şerefsiz Execute'lar çevreye zarar veriyormuş.
Lan ağzına sıçtım onun yumurtaları. Arcanine, bu şerefsizlere bir ders verelim. Şimdi Arcanine, alevin ile onları kurutalım. Harikasın Arcanine.
Teşekkür ederim, sanki bedenim kontrolden çıktı diyor.
Rica ederiz, bunun kökünü kazıdık, bir daha olmaz umarım. Her neyse, yolumuza devam edelim ekip. Kendine iyi bak Arcanine. Bir dahakine daha dikkatli ol. Ne oldu Arcanine?
Sanırım bu köpkecik seni sevmişe benziyor Tukan.
Nasıl yani?
Abi bizimle gelmek istiyor olabilir.
Harbi mi lan?
Neyse Tukan, artık sigaramızı yakmak için çakmağa ihtiyacımız yok, öyle düşün.
Oğlum çok sevindim lan. Ben bizimle gelmezsin sanmıştım. O yüzden bir şey demedim ama senin istemen daha özel oldu. Pekala, Poke topu git. Bir Arcanine'ımız oldu ekip.
Abi bence ekibin son parçaları oturmaya başladı.
Kesinlikle gücümüze güç katacaktır Arcanine.
Sonunda ateş yakmaktan kurtuldum be, oh.
Senin derdin zaten hep başka Çikitay. Her neyse, çık Arcanine. Ekibimize hoş geldin Arcanine. Senin gücünle birlikte artık çok daha güçlüyüz. Buna eminim.
Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Hipnoz şehrine yaklaştıkça garip olaylar görmemiz çok doğal. Execute'ları deviren ekibimiz Arcanine'a kavuştu. Bakalım salon öncesi son düzlükte kahramanlarımız ne yaşayacak? Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.